Güç, hızlı harekete geçebilmektir. Güç, görünmeden görebilmektir. Güç, hızla bertaraf edebilmektir. Birliğimize, güvenliğimize, egemenliğimize yönelmiş tehditleri, tehlikeleri, harekete geçenleri. Güç, size görünmeden görebilme, hızlı harekete geçebilme ve hızla bertaraf edebilme imkanı veren sistemleri, teknolojileri, kabiliyetleri üretebilmektir. Biz, Türkiye'nin Havacılık ve Uzay Merkezi TAİ olarak Türk Hava Kuvvetlerimiz stratejik bir güç daha kazansın diye insansız hava aracı sistemimiz Anka S'yi ürettik. Anka S ile Türkiye ve Türk Hava Kuvvetlerimiz şimdi çok daha güçlü. Ile arttırılmış otonomi seviyesi. Dünyanın herhangi bir noktasındaki 6 hava aracını aynı anda uydu üzerinden kontrol kabiliyeti. Veri linkleri üzerinden kontrol devriyle genişletilmiş harekat alanı. Yeni nesil yüksek çözünürlüklü milli kamerayla teşhis, takip ve işaretleme kabiliyeti. Arama kurtarma ve telsiz rölesi kabiliyeti. GPS bozulma ve karıştırmalarına karşı dayanımı yüksek uçuş ve iniş özellikleri. Uluslararası emniyet standartlarına uyumlu yazılım ve donanımla üst seviye güvenilirlik. Milli kriptolu veri iletimiyle en üst düzeyde sağlanmış bilgi güvenliği.
Kalkış meydanından bağımsız herhangi bir meydana iniş kabiliyetiyle yeni nesil milli insansız hava aracı sistemimiz Anka S. 7'den 70'e milletimizin sonsuz güveni, devletimizin büyük desteği, yerli sanayimizin katkısı, Türk mühendis ve teknisyenlerinin aklı ve emeğiyle Anka S ile şimdi kendi gökyüzümüzde uçma vaktidir. Anka S ve daha da yenileri. Şimdi daha da güçlü Türkiye için daha çok çalışma, geliştirme, üretme vaktidir. Çünkü biliyoruz, istikbal göklerdedir.